Efendim tüm gözler yarın yapılacak kritik kabine toplantısına çevrildi artık. Kabinede alınacak kararların ardından 1 Haziran sonrasında koronavirüsle mücadelede yeni bir döneme geçeceğiz. Peki toplantıda masada hangi yasaklar gündeme gelecek? Salı gününden itibaren bizleri neler bekliyor olacak? İşte o ayrıntılar geliyor.
1 Haziran kritik tarih.
İnşallah iyi şeyler olur yani.
1 Haziran'a 2 gün kaldı. Yeni dönem için gözler yarınki kabinede.
Yine de tedbiri elden bırakmamak gerekir. Vatandaşın bilinçli olması çok önemli burada.
Kafe ve restoranlar açılacak mı? Maske zorunluluğu kalkacak mı?
İnsanlar sıkıldı tamam ama birazcık daha sabretmemiz lazım.
Maskeli de maskesiz de zor, öyle de zor. Nasıl yaşayacağız onu bilmiyorum artık.
Vaka sayıları günlük 7000 seviyelerine kadar indi. Tabloda henüz istenilen rakamlara ulaşılamasa da ağır hasta sayısı ve vefatlarda düşüş sürüyor ve Türkiye 1 Haziran'dan itibaren adım adım normalleşmeye hazırlanıyor.
Şu ana kadar aslında iyi gitti bence. Halkımızın daha çok dikkat etmesi gerekiyor tedbirlere.
Ve 1 Haziran'a 2 gün kala herkes kısıtlamalarda yapılacak esneklikleri merak eder oldu. Gözler yarınki kabine toplantısına çevrildi. Kritik kabine toplantısından çıkacak kararlar koronavirüsle mücadelede yeni bir dönemin başlangıcı olacak. Peki toplantıda hangi tedbirlerin esnetilmesi masaya yatırılacak? Kafe ve restoranların önümüzdeki haftadan itibaren kişi sınırlamasıyla açılması planlanıyor.
İnsanların toplumsal olarak bulunduğu yerlere önlem alsınlar. Yoksa kafeydi, pastaneydi, kırtasiye ya, kırtasiye kaç kişi giriyor akşama kadar? Örneğin TC numarasının son rakamı 0 olanlar pazartesi, 1 olanlar salı, market alışveriş yapabilir gibi.
Merak edilen bir diğer konuysa düğün ve nikah organizasyonları 1 Haziran sonrası için düğünlerin de belirli misafir kısıtlamasıyla yapılabileceği gündemde.
Mesafe korunarak tabii ki açılabilir. Her yerde bir sınırlama gene de olmalı. Birdenbire eski normale dönülemez yani.
İlk etapta açık alanlarda düğünlerin yapılması beklenirken aşılamanın artmasıyla birlikte bu durumun kapalı alanları da kapsaması öngörülüyor.
Düğün salonları da açılsa da yine aynı şeyler devam edecek.
Açılsa siz gider misiniz düğüne?
Yok, gitmem.
Sokağa çıkma kısıtlamasının kaldırılması da gündemde. Bilim Kurulu üyeleri hafta içi sokak kısıtlamasının gece 12'ye çekilmesini önermişti. Hafta sonu sokak kısıtlamalarının ise tamamen kaldırılması üzerinde duruluyor. Kademeli normalleşme ile birlikte halı sahalar, spor salonları, yüzme havuzları da kapılarını yine müşterilerine açabilecek.
Onlar da açılmalı bence, sıkıntı yok yani. Yeni normale dönüşte bence onların da olması gerekiyor.
Yeni dönemde üzerinde çalışılan başka bir konuda maskenin mesafeyle orantılı kullanılması oldu. 1 Haziran'dan itibaren parklarda, bahçelerde, sahillerde eğer kişiler arası en az 2 metre mesafe varsa maske takma zorunluluğunun kaldırılabileceği konuşuluyor.
Çok güzel bir şey, çok hoş bir şey. Arada mesafeye dikkat edeceğiz. Maske çıktı diye tedbiri tamamen bırakmayacağız.
Efendim diğer yandan küçük esnafı da korumak için harekete geçen hükümet market ve AVM'lerle ilgili çok önemli kararlar almaya hazırlanıyor. Nedir onlar? Düzenleme için taslak tamam görünüyor ve kısa sürede meclis gündemine de gelecek. Taslakta marketlerin pazar günleri kapalı olmasından köylere zincir market yasağına kadar küçük esnafı sevindirecek birçok madde var.
Ekmekle soğan aldık.
Ekmek ve soğan için bile zincir marketleri tercih eder olduk.
Bakkal amcalarımızı öldürdük.
İşte bakkalların yeniden ayağa kalkması için yeni düzenleme geliyor.
Şunun içerisinde bir otomobil satılmıyor. Her şey var. Hırdavat malzemesi ararsan, takım elbise desen var, kırtasiye var, yiyecek, içecek her şey var ya. Daha bakkal ne yapsın yani?
Bir süredir gündemde olan zincir market ve AVM'lere yönelik düzenlemelerle ilgili taslak tamamlandı. Taslağın en kısa sürede meclis gündemine getirilmesi planlanıyor.
Bizim oralarda bir laf vardır. Garibin yorganı yuka olur derler. Yani ince olur derler. Küçük esnafı destekleyeceksek büyük yerlerin kapanıp küçük esnafların faaliyet göstermesi daha faydalıdır diye düşünüyorum.
Peki kanun taslağı neleri içeriyor? Küçük esnafın korunması için zincir marketlerin pazar günleri saat 11'den önce açılmaması veya pazar günleri tamamen kapalı olması gündemde.
En doğrusu aslında o. Kapalı olsun ki ufak esnaf da iş yapsın.
Haftanın bir günü AVM'lerin kapalı olması formülünün pandemide yaşanan sıkıntılar nedeniyle bir süre ertelenebileceği üzerinde duruluyor. Mahalle bakkallarının 200 metre yakınında zincir market açılamayacak. Ayrıca aynı sokakta aynı zincir marketin birden fazla şubesi olamayacak. Market bulvar üzerinde ise iki yer arasında 2 kilometre mesafe kuralı uygulanacak ve nüfusu 2000'in altında olan yerlerde zincir market açılamayacak. Böylece köy bakkallarının kapanmasının önüne geçilecek.
Şimdi daha ucuz ve daha taze oluyor. Fiyat da uygun olunca ister istemez müşteri de böyle büyük marketleri tercih ediyor.
Nüfus kriterine göre zincir marketlerin açılmasının sınırlandırılması da tartışılıyor. Örneğin bir zincirin her 5000 nüfusta bir market açabilmesi gibi. Böylece bazı yerlerde 100 metre arayla aynı zincir marketin açılması önlenecek. Zincir marketlerde tütün ürünleri, beyaz eşya, mobilya, cep telefonu, elektronik eşya gibi ürünlerin satışına izin verilmeyecek. Ancak alanı 1500 metrekareden yukarıysa o zaman bu ürünler satılabilecek.
Satılmaması gerekiyor. Bu da yine küçük esnafı etkiledi. Beyaz eşya dükkanlarını etkiledi.
Taslağa göre yeni açılacak AVM'ler arasında da 5 kilometre mesafe konulacak.
Neresi ucuzsa biz de oradan satın almak istiyoruz.
Tüketici ucuz peşinde.
Müşteri her zaman ucuz ve taze olan yeri tercih eder. İster market olur, ister büyük market olur.